Zamanın ve vaktin kıymetini bu işte muvaffak olan nadir insanlar bilirler. Bunlar ömürleri kısa olmasına rağmen müthiş derecede eser telif ederler. Yalnız kaldığında kitap okuyarak yalnızlığını gider. Çünkü kitap okumak en güzel konuşma aracı ve gözleri baktırma vasıtasıdır. Başarılı olma yolunda senin ilk büyük düşmanın tembelliktir. Vakit bir ganimettir ve içindeki fırsatlar servet bilinmeli, kapılmaya çalışılmalıdır. Neredeyse cahillikten dolayı üzülen insanlar yok gibi. İlim, kendisiyle iştigal eden insana hemen faydalar sağlamasa bile, vaktin kendisiyle ölüp gittiği boş şeylerden alakayı kesip atması bile yeterlidir. Çoğu zaman vaktin ne kadar hızlı ve bir daha dönmemecesine gittiğini unutursun da onu değerlendirmekten ve istifade etmekten gafil kalırsın. Dilini tut ve bil ki dil yarası bıçak yarasından daha kötüdür. Geçen vakti kaybettiğine üzülmekle meşgul olmak ayrı bir vakit öldürmedir. Zamanın felsefeciler, tüccarlar, çiftçiler, zanaatkarlar, askerler, siyasiler, gençler, yaşlılar, öğrenciler, alimler ve bunların yanında ayrı bir kıymeti vardır. Ömrünü boşa harcayıp sakın aldanma.
Görmediğim bir kitaba rastladığımda sanki bir hazine bulmuş gibi olurum. Kitapları mütalaa etmekten doymam. Kitap sana yük olmayan bir arkadaştır. İnsanoğlu sahip olduğu nimetlerin aslında sırf Allah'ın bir lütfu olduğunu hatırından çıkarmamalıdır. Vakit gerek alimin ve gerekse öğrencinin hayatında hem sermaye hem de kazançtır. Müslüman hayatını yaşarken vakit hususunda çok dikkatli olmalıdır. Ayıp bizdedir ama zamanımızı ayıplarız. Zaman hayatın ömrüdür. İnsan vücudunun meydanıdır.